Herkese merhaba arkadaşlar. Umarım iyisinizdir. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu haftaki fal bakımına hoş geldiniz. Ee, ben kahvemi içerken zaten mesajlar gelmişti. Rehber ruhlarım bana mesajlarımı verdi. Ee, bana hayat ağacından bahsetti. Ee, köklenmeden bahsetti. Ee, ve e, kırmızı mumun yakmanın sebebi de kök çakrası için. Ee, üzerine basa basa söylüyorum. Ee, kök çakrasını mutlaka mutlaka temizlemeniz gerekiyor. Orası böyle şeffaf olması gerekiyor. Problemlerinizi böyle oraya yük etmemeniz gerekiyor. Çünkü bel ağrınız ve oradaki ağrılar e, e, duygusal ağrılar. Yani travmalarınız, yaşadıklarınız, problemleriniz, sinir, sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz problemler hep kök çakrasına gidiyor. O yüzden bel ağrısı çekiyorsunuzdur. Ve de e, bana rehber ruhlardan bahsetti. Kendi rehber ruhlarınızdan odaklanmanız gerekiyor. Ya da ölmüş, geçmişte ölmüş birinin e, size vermek istediği mesajlardan bahsediyor. E, bayağı bir spiritüel bir, bir kahve falı bu haftaki fal bakımı. Ve e, tütsü olarak şaman tütsüsü e, yak, e, yakacağım. Müzik koymadım. Biraz sakinlik, biraz e, e, böyle huzur, böyle böyle çok sakinlik getirmek istedim. Sebebi de kendi sakinliğinize odaklanmanız için, içinizdeki sessizliği dinlemeniz için. E, içinizdeki din, yani sessizliği dinlemeniz gerekiyor. Çünkü o içindeki sessizliğin içinde de sessizlik var. Öyle söyleyeyim. Bakalım neler var. Ee, rehber ruhlarınız ya da geçmişte ölmüş üç kişi size gelmiş, size mesajlar veriyor. Ya rüyanızda ya gerçek hayatta mesajlar veriyor. Ee, yani diyor artık dinlemen gerekiyor. İşaretleri görmen gerekiyor. Hayatına odaklanman gerekiyor. Bunları söylüyor. Bir tanesi de geride kalıyor. Bu geride kalan rehber ruhunuz ee, bu sizi kötülüklerden, kazalardan koruyan yani birisi, rehber ruh pardon. Mutlaka mutlaka mesajları dinleyin. <clears throat> Rüyanızda olan, rüyanızda geçen e, mesajları mutlaka mutlaka odaklanıp dinleyin. Hatta not alabilirsiniz. Rüyalarınızı yazabilirsiniz diye söylüyorum. Ee, yine dedikodu, yine Yine sinsilik, iki tane sinsi insan var böyle karı koca gibi elli altmış yaşlarında. Sizin dedikodunuzu yapıyor. Bak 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 neler yapmış. Bak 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 neler başarmış falan filan. Hala sizi çekemiyorlar hala. Ama bu sizin yakınınızda olan birisi. Ee, böyle yan gözleriyle bakıyorlar. Nasıl başarıyor, nasıl yapıyor. Siz odaklanmayın ama dikkat edin. Attığınız adımlara dikkat edin. Ee, hayatınıza dikkat edin. Söylediklerinize dikkat edin. Ee, yani mutlaka dikkat etmeniz gerekiyor. Bu hayat ağacının bu hayat ağacının görmemin sebebi de neden ben bu hayat ağacını gördüm? Bu döngülerden bahsediyor. Yani sizin yani yedi cetten gelen döngülerinizden, atalarınızdan gelen döngülerden onları onları artık yani o artık onlara odaklanmamızla odaklanmamanız gerekiyor. Yani şöyle söyleyeyim. Yani onları artık bırakmanız gerekiyor. Sahte inançlarınızdan kurtulmanız gerekiyor. Mutlaka kurtulmanız gerekiyor gerçekten. Yani kendinize odaklanın, kendinizi dinleyin. Biraz böyle sarsıntılı bir haftaydı geçen hafta. Nedenini de söyleyeceğim. Çünkü dolunay vardı, ay tutulması vardı. Ve de ruh, bir tane rehberiniz böyle eliniz, eliyle veriyor. Size bir şeyler veriyor. Al diyor. Bak bunlar senin hayatın için, anı yaşaman için. Ee, mutlaka odaklanman gerekiyor hayatına. Mutlaka dinlemen gerekiyor. Yaradana e, bağlanman gerekiyor. Dualarını eksik etme, ibadetlerini eksik etme, eksik etme, bunları söylüyor. Yani rehber ruhunuz size eliyle uzatıyor. Diyor al bunlar senin hayatını değiştirecek diyor. Bunları söylüyor. Ee, projelerden bahsedeyim. Projeler çok güzel ilerliyor. Yalnız e, bazı engeller var, blokajlar var. Bu engeller, blokajlar böyle e, aşanacak ama e, dikkat edin. Düşüncelerinize, attığınız adımlara çok dikkat etmeniz gerekiyor. Eşiniz arkanızda ya da bir evladınız arkanızda. Anne sen yaparsın, baba sen yaparsın. Yani böyle el ele vermişsiniz. Siz hayatınıza çok güzel bir şekilde devam ediyorsunuz. Ve güzel sonuçlar alınacak, güzel şeyler olacak. Haziran ayında bir mahkeme ya da bir cevap gelecek. Pozitif olarak geliyor. Para geliyor. Yani çok güzel pozitif cevaplar gelecek Haziran ayında. Bir tane kalp çıkmış. Bu sonsuzluk aşk. Sonsuzluk aşk, yani evladınıza olan sonsuzluk aşkınız, hayvanlarınıza, doğaya, eşinize, hayatınıza, ailenize olan sonsuzluk aşk bu. Eee...
Güzel, güzel şeyler geliyor. Gerçekten güzel şeyler geliyor ama lütfen, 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 lütfen dedikoduya dikkat edin. Attığınız adımlara dikkat edin. Ee, lütfen. Çünkü insanlar çok konuşuyor. İnsanlar çok böyle boş konuşuyor. Ee, ama ilahi adalet var, karma var. O yüzden hiç merak etmeyin. Konuşanlara hiç kulak asmayın. Ee, her şey güzel olacak yani, merak etmeyin. Ee, fincanın tabağında da böyle bir dağa tırmanıyorsunuz ve e, bu da tırmandığınızda böyle bana böyle içinizde içindeki kötülükleri at, e, doğaya konuş diyorlar bana. Sizi yük eden insanları at artık, bunu söylüyor. Hayat ağacı çıkmış yine o yedi cetten, e, atalarınızdan gelen e, inançlardan, e, e, hep aynı döngülerden kurtulmanız gerekiyor. Mutlaka kurtulmanız gerekiyor. Yine çıkmış. Böyle tırmanın bu dağı, doğaya gidin ve doğaya konuşun. Sorunlarınızı, problemlerinizi doğaya söyleyin. Doğa sizi bekliyor. Gerçekten doğa sizi bekliyor. Ve e, diyor gel bana ver problemlerini, sıkıntılarını, her şeyi bana ver ve akışına bırak her şeyi. Her şeyi akışına bırak ki hayatın daha güzelleşsin ve daha böyle hafif olsun, daha huzurlu olsun. Her şey daha pürüzsüz ve yeşil olsun. Yeşil parayı çeker. O yüzden mutlaka mutlaka doğaya gidip ve konuşun. Ağaçlara konuşun, hayvanlara konuşun, doğaya konuşun, çiçeklere konuşun, gökyüzüne konuşun ve inanın ki daha hafifleyecek yani. Arkadaşlar bu haftaki fal bakımı bu kadarcık bu, bu hafta. Güzel bir faldı. Ben beğendim yani. Ee, bu hafta iki tane video ile geri geleceğim. Ee, iki açıklama, iki geçen hafta yaşadığım iki tane e, iki tane şey, iki, iki tane şey yaşadım. Onları anlatacağım video olarak. Şunu söyleyeceğim ben size. Ee, oturup da problemlerinize, vay şunu bana bana yapmış, bana ihanet yapmış vesaire vesaire üzülmeyin. Nedenini de söyleyeceğim. Neden? Çünkü ilahi adalet var, karma var. Yaradan er, er veya da geç bunun cezasını veriyor. Yani size yapılan kötülüklerin e, bu dünyadan göçmeden zaten o kötülüğü o kişi tekrar yaşıyor. Ya çocuğundan yaşıyor, Ya etrafından bir yeğeninden yaşıyor, ya eşinden yaşıyor vesaire. O yüzden içinizi ferah tutun. Allah'a havale edin, beddua etmeyin. Çünkü beddua ettiğinizde size de geri dönebilir bu beddua. O yüzden sakin sakin hayatınıza devam edin. Böyle cool olarak devam edin. Hiç kafanızı takmayın. İlahi adalet işliyor. İnanın işliyor. Çünkü ben e, geçen hafta deneyimini yaptım. E, çok şükür, bin şükür e, hafifledim diyebilirim. E, çünkü bazı şeylerden kurtuldum. Bazı insanlardan kurtuldum. Ve gerçekten çok hafifledim. Yani bazı bazen bazı sorunlar oluyor. Onları e, yaşıyoruz, yaşıyorsunuz aslında. Yaşadığınız sorunlar sizi daha güzel bir hayata götürmek için yaşanıyor bu sorunlar. O yüzden sakin sakin hayatınıza devam edin. İşinize gidin, ailenizle ilgilenin, çocuklarınızla ilgilenin. Her şey çok güzel olacak, inanın. Ve de e, bir e, bir event, event yapacağım. E, Türkçesini getiremedim. E, bir organizasyon e, organize edeceğim. Mayıs ayında onu da açıklamasını yapacağım. Bahar'a, Bahar'a hoş geldin demek için. Yani Türkiye'de Hidirellez diyorlar. Hidirellez organize edeceğim. Tabii ki ücretsiz. Fransa'daki Türkler gelebilir. Herkes gelebilir. Bir WhatsApp e, sayfası, bir WhatsApp hmm, ay WhatsApp grubu ayarlayacağım ve herkes davetlidir. Kendinize çok çok iyi bakın. Size sevgi ve ışık gönderiyorum. Sağlıcakla kalın, anı yaşayın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.